Merhabalar, Burdan Yumurta'nın keyifli mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihin derinliklerinden nefis bir yumurta tarifi yapacağım. Fatih devri yemeklerinden mıkla. Dilerseniz mıklanın malzemelerini sayarak hemen tarifi yapmaya başlayalım. Mıkla için dört adet yumurta, bir kase süzme yoğurt, tuz, karabiber ve zeytinyağı kullanacağız. Ocağımı yakarak mıklayı yapmaya başlıyorum. Biraz zeytinyağını şimdi biraz da sonrasında ilave edeceğim. Tavamın altını ıslayacak kadar zeytinyağını döküyorum. Ve ısınmasını beklemeden dört adet yumurtayı tavamın içine kırıyorum. Yumurtalarımı çok da dağıtmadan şöyle arada bir karıştırarak ilk önce beyazlarını pişireceğim. Pişmeye yakın biraz sarıların üzerine çizik atarak sarılarını dağıtacağım ve yumurtalarımı çırpmadan, özellikle çırpmadan pişirmiş olacağım. Bu arada bir çırpma kabının içine süzme yoğurdumu ilave edeceğim. Yoğurdumun tamamını şöyle hafifçe çırpıyorum. Burada aslında maksadımız çırptıkça tereyağını dışarı çıkartmak. Yani yoğurdun yağını dışarı çıkartmak ve daha parlak ve daha lezzetli bir yoğurt elde etmek. Şimdi yumurtalarımın sarılarını hafifçe bozuyorum ve yumurtaların pişmesini bekliyorum. Yumurtalarım güzelce pişti ve artık ocağımın altını kapatıyorum ve şöyle hafifçe parçalamaya başlıyorum. Benim en çok Ramazan aylarında yaptığım, özellikle sahurda yediğim bir tarif. Çünkü hem yumurtanın besleyicisi ve tok tutma özelliği açısından hem de yoğurdun serinliği açısından bu yaz günlerine gelen Ramazanlar için çok ideal bir sahur tarifi. Şimdi tavama yoğurdumu döküyorum.
Yoğurdumuzu ve yumurtamızı karıştırıyoruz. Biraz sıcaklığından yoğurdumuz hafifçe yumuşayacak ve e, işte bu yüzden süzme yoğurt kullanıyoruz. Eğer normal yoğurt kullansaydık istemediğimiz bir kıvamda olacaktı. Şu an tam istediğimiz kıvama geldi mıklamız. Ve şimdi bunu güzelce servis tabağına alacağım. Siz isterseniz servis tabağınızın altına kızarmış ekmekler de koyabilirsiniz. Ama ben tarifin orijinalliğini bozmamak açısından sadece yoğurdumu ve yumurtamı servis tabağına yerleştiriyorum. Ve biraz da karabiber çekiyorum. Ve mıklamız servise hazır. Lezzet buradan, marifet sizden. Hepinize afiyet olsun.